Kaburga dolmamıza başlayalım. Kaburga karalahana dolmamıza başlayalım. Bir sıra beyaz baklavamıza devam ederiz.
Tamam.
Kaburga dolmamızda ekmeğimizi yapacağız. Çünkü bizim onun yanında yenen bir ekmeğimiz var. Meşhurdur ekmeğimiz.
Aynen, onu da yapacağız.
Onunla birlikte dolmayla birlikte onu yaparız. Ondan sonra baklavaya geçeriz.
Tamam. Safranbolu mutfağından kaburgalı karalahana sarması. 2 bağ karalahana, yarım kilo kaburga, 2 yemek kaşığı domates salçası, 3 adet soğan, 1 çay bardağı sıvı yağ, 3 çay kaşığı kimyon, 2 su bardağı mısır bulguru, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 bardak su. Ekmeği için 5 su bardağı un, 1 paket yaş maya, aldığı kadar su. Çayımızı bitirelim, ellerimizi yıkayalım, sonra başlayalım.
Başlayalım.
Nursel'in mutfağı başlıyor. İlk yemeğimiz, bir daha söyleyelim.
Kaburgalı karalahana dolması.
Bir de yanında özel bir ekmeği var. Onu da yapacağız tabii ki.
Evet, mayalı hamurda.
Nasıl bir iş bölümü yapalım? Ne yapalım?
Aha.
Ekmeğini mi önce, dolmasını mı yapalım?
Önce lahanamızı hazırlayalım. Lahanamız haşlanırken de ekmeğimizi yoğuralım.
Tamam. Lahanamızı ben kısmen hazırladım. Baksana ne kadar güzel.
Çok şık, evet. Çok harika.
Ya ben bir şey diyeceğim. Şimdi bana bunu birisi hediye etmişti. İçine fındık doldurmuştu. Ama kim adını hatırlamıyorum. Bir sürü şeyim var o şekilde. Ben çok istiyorum ki Facebook, Instagram nereden olursa olsun bana bunu kim hediye etmişti desin ki Nursel ben şu ilden şuyum lütfen. Ben de onu hatırlayayım. Çok hediyem var bu şekilde ve şu anda çok üzgünüm hatırlayamadığım için.
Çok da şık, çok güzel, evet.
Lahanalarımızı ben suyunu koyarken sen istersen başla. Ha ben şunları bir yerleştireyim. Sen ona başlamışken ortada kalmasın.
Sarma işlemimiz rahat olsun diye daha böyle tek seferde sarabileceğim, hani şu boyutta, elime daha kolay gelebilecek şekilde.
Evet.
Ama bunları da atmak istemiyorlarsa bundan da hani tabii ki minik minik doğrayıp çok güzel lahana çorbası.
Çorba. Evet.
Bizim yöremizde de meşhurdur barbunyalı, mısırlı, mısır yarmasıyla yapılan. Yani
Ne kadar hızlısın ya. Bunu atmadık gördüğünüz gibi akşam ekibe.
çorba yapacağız, evet.
Hatta akşam bununla çorba yapalım. Ben hemen arada bir çorba yaparım bununla.
Harika çorba olur, evet.
Ben haşlama işini devralayım.
Ben de o zaman hamurumuzu devralayım.
Sana hamur için ben hemen bak emaye kaplarımı çıkarayım.
Zaten bizim orada çok var. Bunları çok, evet, biz de çok severiz.
Emaye kap mı? Ya.
Annem hatta çoğu yemeğinde halen yapar, kullanır.
Ya bizde de ekip olarak böyle çok zevkli bir ekibiz biz. Programı yapmaya karar verdiğimde bütün arkadaşlarımdan topladım. Herkesin parmağı var. Müthiş bir emek var bu evde, öyle söyleyeyim. Çok zevkli insanlar bir araya geldi. Onu da belirteyim.
Bizim dolmamızın yanına şöyle bir ekmek olacak.
Hı hı.
Bununla 5 su bardağı diyeyim ben.
Yetecek. Ben biraz batırdım.
Bakar mısın şuna?
Evet.
Bak. Ben çok seviyorum bunu.
<laughs>
<laughs>
Ev çok güzelmiş Nursel Hanım. O kadar sizi yansıtıyor ki.
Evet.
Sıcacık, açık, büyük böyle.
Teşekkür ederim.
Harika bir ev. Ben biraz ılık su alacağım şimdi. Bir de maya istiyorum Nursel'cim senden.
Islak mı, kuru mu, nasıl maya istiyorsun?
Yaş maya.
Ne farkı var? Çok hakim misin hamur işlerine?
Evet, şimdi kuru maya da hani poğaçalarda, açmalarda kuru mayayı biraz bir tatlı kaşığı kadar şekerle ıslatırsak biraz da onu sıcak suda kabartıyoruz.
Hı hı.
Yani o kabardan maya daha güzel kabarıyor.
Yani çok özür dilerim, yaş maya ekmeklerde daha iyi.
Evet, evet, ekmek hamurlarında.
Doğru anladım. Ne kadar bir tuz?
Bir tatlı kaşığı kadar.
Bir tatlı kaşığı. Ay bak, görüntüye bak.
Tamam.
Birazdan bu muhteşem bir ekmek olacak.
Pufuduk bir ekmek olacak, dolmamızda yiyeceğiz.
Aynen.
Lahanaya yalnız tuz ekleyelim. Çünkü tuz eklediğimiz zaman çoğu bayan tuzsuz haşlıyor. Rengi koyu yeşil oluyor. Tuz eklediğimiz zaman rengi açık yeşil olur. Ve piştiği zaman da çok güzel bir renk alır.
Püf noktası tring yaptık. Bu kadar iyi mi?
İyi, çok.
Çok. Az. Böyle çek attım. Tik attım.
Evet.
Ting. Püf noktası. Soğuk su koyuyorum.
Evet, soğuk suya lahanalarımızı şoklayacağız. Daha yeşil olması için.
Ne kadar diyelim lahanaya? 2 bağ aldım ben.
2 bağ, evet.
Doğru mu?
2 bağ. Kalabalık bir aileysek 3 bağ. Yani çok 2 kişilik bir aileye zaten 2 bağ yeterlidir.
Onlar böyle pazarda hazır satılıyor da markette de bağ olarak satılıyor.
Evet. Evet.
2 bağ lahanaya, kara lahanaya ihtiyacınız var.
Yeterlidir.
Kara lahana dolmamızın yanında ekmeğini yapıyoruz aynı anda. Ben başlıyorum.
Evet.
2'ye mi böleyim?
Annem çok yapar. Evet, 2 sanki anca gibi.
2'ye mi böleyim? Tamam.
Bunun üstüne bir bez ya da bir kapak örtüp bırakacağız. Bir yarım saat 40 dakika.
Islak bez mi istersin?
Yok, hayır hayır. Yani hava almasın, sıcağıyla böyle kabaracak bu, fosfos olacak.
Normal. İyi mi bu?
İyidir.
Şöyle kaloriferin üstüne vereyim mi?
Evet, aynen.
Al, bişram. 2 tane mi?
Evet, 2 tane iyidir.
İyi mi?
Kaburgamızın altına da soğan kavuracağız. Soğan ve salça kavuracağız.
Şöyle çöp için veriyorum sana.
Çöp içinde bir kap. Tası alabilirim. Tavayı alabilirim Nursel'cim ben.
Şimdi de içini hazırlıyoruz. Bunun içi öyle herhangi bir iç değil. En önemlisi mısır buğdayı.
Bulguru.
Bulguru.
Evet.
<laughs> Mısır bulguru kullanacağız.
Evet. Mısır bulgurumuzu soğan ve baharatlarla kavuracağız.
İçini iri mi istiyoruz?
Çok iri olmasın çünkü bulgurumuz çok böyle iri bir bulgur değil.
Hı hı.
İçinde sırıtmasın soğanlarımız. Hani hep derler ya malzeme hep aynı orantıda olmalı. Bunlarla işimiz olmayacak.
Tamam. Bu aletler de hayat kurtarıyor.
Hayat kurtarıcı. Gözümüz yaşarmıyor artık.
Evet. Evet, kavurmaya başlıyoruz.
Evet. Şimdi ben
Tencereni veriyorum.
bir soğan daha alıyorum. Dolmamızın alt döşemesi için hazırlayacağız bunu da.
Yağını koyuyorum.
Evet.
Şimdi biz dolmamızın tenceresini hazırlıyoruz.
Evet, altını hazırlıyoruz.
Altına kaburga koyacağız.
Şöyle çevire çevire.
Ben bunu yapamıyorum. Gerçekten yapamıyorum. Ama elde de tahtadaki gibi ince olmuyor. Bak daha iri yapıyorsun mesela şu anda.
Evet. Evet. Ama bize zaten şimdi bu zaten soğanların üstte gözükmesi gerekiyor. Etin üstünde kalacak bu kaburga etinin.
Ha, ters çevireceğiz çünkü.
Tabii ters çevireceğiz. Yani bunlar gözükecek orada salçalı sosla birlikte.
Anladım. Umarım beğenirsin <laughs> aldığım kaburgayı.
Zaten kaburga hani çok iri olduğu için artık genelde biz kaburga diyoruz. Hani pirzola demiyoruz buna. Evet ama normalde pirzola.
Pirzola, evet. Dövdürmedin.
Evet, dövdürmedim.
Böyle aldık, aklınızda olsun.
Evet. Şimdi bunun alt sırasına gelecek kadar koyacağız biz. Yarım kilo yeterlidir bunun için zaten. O soğana da salça ekleyeceğiz. Şimdi oradan şöyle, evet.
Ha, oraya da aldın.
Evet.
Aa, bak Volki.
Evet, şimdi.
Fazla geldi gözüne.
Evet, evet fazla geldi. Çünkü İstanbul'da hani bunu herkes bulamıyor. Normal yemek ev aldığımız salçalarda 2 yemek kaşığı. Ama bir Antep salçasıysa 1 yemek kaşığı yeterli.
Hı hı. Bu için hazırlığı, bu ana tenceremiz. Ters çevireceğiz yemeğimizi. Ben de bir yandan onu yapayım.
Evet. Şimdi buna baharat ekleyeceğiz etimize.
Ne istiyorsun?
Nanemiz, karabiberimiz, pul biberimiz.
Buyur. Şunu da alabilirsin.
Tamam.
Nane, pul biber. Pul biberim.
Bir tatlı kaşığı diyelim.
Pul biberim. Bu da Antep.
Acı mı? <laughs>
Çok değil.
Bir tatlı kaşığı da ondan. Biraz karabiber.
Şöyle. Karabiberimi çekiyorum.
Ve buna biraz, gene bunu da sıcak su ekleyeceğim.
Aynen.
Malzeme birbirine karışsın tamamen diye.
Ağzının suyu aktı. Şuna şu anda ekmek banmak istedim. <laughs> Şu anda bak o kadar güzel oldu ki.
Ve Nursel'cim buna biraz kimyon istiyorum. Yeterlidir.
Kimyon, ya ben tadını çok seviyorum ayrı.
Ben de çok.
Yemeklerde, et yemeklerinde acayip hazmı kolaylaştıran bir şey.
Evet.
Şimdi
Şimdi ona 2 su bardağı kadar mısır bulgurumuzu ekleyeceğiz. Safranbolu'da bunu mısırı fırınlıyorlar önce. Büyük taş fırınları var ekmek yapılan.
Bu mısır ununun bir büyüğü mü?
Mısır ununun büyüğünün bir büyüğü bu.
Ha, mısır ununun büyüğün büyüğü.
Yani evet, evet.
Ha.
O yüzden mısır bulguru diyoruz. Çünkü tanelere bakıldığında zaten bulgur gibi olduğu için.
Aynen. Aynen.
Şimdi içimiz kavruldu. Tuzu çok az.
Çok çok kavurmadın. Evet.
Zaten kendisi diri bir malzeme. Tuzunu ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar tuz. Çünkü Antep salçalarında tuz bol miktarda var ve bu iri tuz.
Evet.
Şimdi bir su bardağı kadar suyunu ekliyoruz.
Aynen. Normal tuzum da var bu arada.
Tamam. Yeterli. Çok az.
Ya çok güzel <laughs> oldu. Bu böyle yenir. Ben bunu yerim. Ha? Pişse yerim yani.
Karadenizlerin mıhlaması, bu da baharatlı mıhlama gibi olacak.
Ona benzedi.
Altını kapatıyorum. Bu 5 dakika dinlenecek. Su iyice çekecek.
Tamam.
Şimdi şu hiç dövülmemiş pirzolamızı
Hı hı.
şu şekilde. Yani alt kısım şöyle.
Boş kalmayacak kadar.
Evet.
Tencerenizin boyuna göre değişecek bir şey bu.
Evet.
İlla ki et doldurmanız gerekmiyor. Herhalde yarım kilo pirzola kaburga anca alacak.
Yarım yeterlidir. Evet, yeterlidir. Bu etin yağını salacak. Alt malzeme etlerin üstüne gelecek. Çünkü bunu ters çevirdiğimizde o görüntü
Fatoş, çok ciddi söylüyorum, böyle bir şey yapmadım.
muhteşem bir yemek.
İçini yaparken yani mis koktu. Lütfen Volkan ya icat etsinler, bir şey yapsınlar, koku geçsin insanlara. Böyle kafayı yedik hepimiz. Muhteşem bir iç yaptık ve şu beni bitirdi.
Evet.
O birazdan yağını salacak.
Evet.
Aman Allah'ım, kara lahanaya geçecek falan da filan da filan. Biz de yiyeceğiz.
Şimdi sarma, evet, saralım.
Saralım artık. Hadi. Ben yine de sana şöyle azıcık alacağım.
Evet. Lahanalarımız tuz eklediğimiz için rengi gayet yeşil ve çok güzel, diri.
Gayet güzel, aynen. Üçüncü sıramız Mı iki mi?
İkinci sıramız 3 olabilir ama çok fazla üst üste gelmemesi için 4-5 sıra yapmayın. Tencereyi doldurmasınlar yapacak olanlar.
Yo zaten 2 pazımız vardı. 2 demet anca geldi.
Evet, iki bağ, iki bağ. Dolmayı bu şekil, yaprağı bu şekil değil de şu şekil.
Evet evet. Evet sonradan <laughs> gördüm ama.
Yani şu şekil sarılacak yaprağımız.
Ne olur ki öbür türlü sarsak?
O damarlı yeri tam ortada geliyor. Dolmanın görüntüsünü de bozuyor. Ve sarımı daha kolay. Bakın şu şekil atıp hani bunu böyle çevirmek.
Ben böyle bir iç yemedim.
Şu şekil yapıp ve dolmayı dizerken şu yani biten yerin alta gelmesi gerekiyor.
Evet, açılmasın diye.
Şöyle ama açılmasın diye ve sıkı sıkı dizdikten sonra muhakkak şunu yapsınlar. Göstereyim.
Tabak kapatalım.
Tabak koyacağız ama bu arada boşluk kalmayacak. Bütün malzeme oturuyor. Çok az tuz ekleyip şöyle, yani lahanaya da çünkü tuz koyduk. Çok az tat verecek kadar tuzumuzu ekledik.
Tabak bulayım ben sana, ona uygun.
Suyumuzu ilave edip de koysak daha iyi olur.
Hamurumuzu alıyorum.
Evet, hamurumuzu, evet.
Bunun yanında olmazsa olmaz ekmeğin var.
Ben hazırım diyor.
Bak veriyorum.
<laughs> Tepsi istiyorum. Bu ne çok büyük ne çok küçük.
Yağlıyor muyum? Bir şey yapıyor muyum?
Hayır. Şimdi onu size o kadar güzel bir formülünü vereceğim ki ben size. Şimdi hamurumuzu böyle tezgahımıza aldık. Şöyle o demeyecek ayırdığımız lahanalarımız vardı. Ondan istiyorum ben sizden şimdi.
Çok merak ettim. Neresine koyacağını çok merak ettim şu anda.
O lahanaları tepsimize dizeceğiz. Bu şekil altına.
Hayatımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum şu anda. Ben şu an çok şaşırıyorum. Ne olacak bu ekmeği?
Şimdi bu lahanaları bu şekilde açık, yani sırtı alta gelecek şekilde dizdik tepsimize. Şimdi bu hamurumuzu alt üstü açtık burada. Şöyle koyuyorum.
Allah'ım. Böyle bir görüntü var mı ya?
Bu gene o beyaz bezimizi üstüne örtüp aynı gene peteğin orada bir 40 dakika şişecek bu, böyle kabaracak.
Bekleteceğiz.
Evet, bekleteceğiz.
40 dakika, yani biraz daha el mayası olacak.
Yani bir, evet, bir yarım saat yeter. Yani öyle şiştiği zaman zaten dolmamız da kaynadı. Şurayı
Kapatıyorum, götürüyorum.
aynen yerine götürelim. Orada bizi beklesin.